Ben çok korkuyorum. Hepinizi... Ben kendi evimde, benim evde bundanım yok bu arada. Fazlalık ne varsa unutmuşum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, evinize hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Köy vlogu çekiyoruz. Daha doğrusu bayram vlogu.
Bayramda köy vlogu göstersin.
10 saatlik bir yolculuğumuz an itibariyle start verildi.
Başladı.
Neyse hadi çok kesmeden 10 saatlik yolculuğumuzu ve devamında neler yaşayacağım ben de bilmiyorum.
Bye.
Bana da sürpriz olacak. Hadi beraber başlıyoruz.
La yo
Kız çakacaksın ya. Kız ben seninle hala bir entegre olalım.
Ya sürekli çöküş.
Entegre. Hadi bin.
Hadi insanlar bize bakıyor, yürü.
Ay inanmıyorum. İşte bu.
Ya gelir gelmez ağaca dalma ya.
Tekrardan selamlar. Yemin ederim az gittik, uz gittik.
Dere tepe düz gittik.
Sonunda da memleketimize gelebildik. Hızlı bir şekilde valizi eve yerleştireceğiz. Sonra Defne'yi yatırayım. Biz biraz uyuyalım Bayroş.
Bir dinlenelim.
İster misiniz erik? Tuzlu tuzlu. Haydi. Burayı sen tek başına boşaltsan da ben gitsem uyusam olur mu? <laughs> Vallahi söz veriyorum sonra şey yaparım.
Tamam şöyle yapalım.
Allah.
Önce uyuyalım sonra gelip boşaltalım.
Çok iyi fikir. Önce biz uyuyacağız arkadaşlar.
Burada böyle kalsın.
Buraya biri illa boşaltır. Erkek kardeşime kilitlerim en kötü ihtimalle.
Şöyle açık kalsın, belki millet boşaltır.
<laughs> Biraz uyuyup dinlendik ve hemen tabii ki odaya yerleşeceğiz ama yemin ederim var ya biz bu eşyaların kölesi gibiyiz.
Yok yok.
Tamam, bu buraya kadar iyi. Bu oda bizim hayallerimizin odası. Zamanında işte çok gelip gidiyoruz biz artık köye. Ve dedik ki yani çocuğumuz da olunca güzel bir yerleşelim. Bu odayı Bayram kendisi yaptı, birçok şeyini Bayram düşündü. Ustalar da yaptı. Yani yapabildiği kadar.
Eski haline göre çok iyi burası.
<laughs> Kesinlikle öyle çünkü.
Eski halinden böyle birkaç kare olsa bayağı açılmıyor.
Uf. Buyurun.
Açılış parası.
Dur önden ben açayım, çok heyecanlandım.
Tamam hadi gel.
Bismillah. Aa, şeyi koymamışım.
Buyurun.
Neyse siz yabancı değilsiniz ya. Banyomuz da böyle. Ben kendi evimde, benim evde bundanım yok böyle. Fazlalık ne varsa unutmuşum. Köye getiriyorum. Yani köy benim biraz atık evim gibi oldu burası. Ya ben gittim ya para verdim. Ay sıçarken böyle güzel manzara.
Ya saçmalama.
Hele ki kar yağdığında muhteşem oluyor burası.
Lağlara karşı lanmasın ki elektrik çarpmasın.
Yok daha neler.
Tabii. Kablo hortumu kısa olmuş biraz.
Devam et anlatmaya.
Bunun alacağı bu.
Pislikler. Sizi hiç affetmem. Kızımı ısırıyorsunuz. Biraz sonra yine kaydı kaldığımız yerden devam ederiz ama siz bunları sanki bir bütün haline izleyeceğiniz için nasıl olacak bu video? Ben çok merak ediyorum.
O aktivasyon falan. Bir de 12 saat.
Elini öpeyim. Öpeyim öpeyim. Bana bayramda ne hediye aldın?
Çok bayramda hediye mi almam lazım?
Bayram hediyesi.
Sana bayram şekeri alsın.
Olur. Önemli olan niyetin. Peki bana şey aldın mı? Evlilik yıl dönümü hediyesi.
Evlilik yıl dönümüne bakacağız.
Sevgililik yıl dönümü hediyesi aldın mı?
Onları birini bir şey yapacağız. Toplayıp vereceğiz.
O toplu hediye kabul edilmez. Burası ne? Kermes mi burası toplu hediye? <laughs> Şeyi ne yaptın şeyi?
Köylülerle toplanacağız. Sana hediye alacağız.
Doğum günümü. Doğum günüm çok özel bak. Diyor ya.
Tamam da senin her ay bir şeyin var. Her ay bir ay sevgili, bir ay evli, bir ay...
Ne? Doğum. Doğumda zaman kaçıncı ay?
Şu anda bayramın birinci günündeyiz. Hazırlandık hep beraber. Biraz sonra Defnoş'un hediyeleri takılacak. Daha sonra bayramlaşma olacak. Ben daha Bayroş seninle bayramlaşmadım kız.
Önce takipçilerimizle bayramlaşalım.
<laughs> Çok geç izleyecekler ama.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar canım kocam. Allah'ım nice bayramları birlikte kutlamayı ağız tadıyla nasip etsin inşallah.
Amin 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 inşallah.
Hadi gel şimdi içeride kızımıza takılacaklara bir bakalım. Merak ediyorum. Günaydın. Evet, babamı görüyorsunuz. Klasik bir baba. YouTube'daki camiadaki arkadaşlarıma ne söylemek istersin baba? Bu arada bayrama küs girmeyin. Sizinle kim tartıştıysa açıp telefonu ana avrat sövün, tekrar küsün. Şu anda ailecek bayramlaşacağız. Çok heyecanlandım çünkü bu tarz şeyler beni aşırı duygulandırıyor. 1, 2, 3 bayramlaş.
Bayramınız mübarek olsun. Rabbim nice güzel bayramları bizlere.
İyi ki varsın kocam.
Amin.
Bayramın kutlu olsun.
Teşekkürler.
Kız kardeşimin son bekar bayramı.
Hadi bakayım.
Babacığım ben de öpeyim.
Sen de bir gel bakayım.
Canım babam. Bayramı mübarek olsun. Teşekkür ederiz. Bize çok güzel bir baba oluyorsun.
Evet.
Anneciğim seni de öpeyim.
Evet.
Yavrum.
Oh, öpün elimi.
Evet Samet Bey.
Oh. <laughs> Canım. Erkek kardeşimi ben doğurmadım ama ben doğurmuş kadar seviyorum.
Eskım. Eskım.
O benim canım.
Gel yukarıdan gel. Yukarıdan gel. Neyse dur.
Bu arada gelinlerimizi aşağı yorumlara yazın. Biz seçelim. <laughs> Öp.
Evet.
Öp öp öp.
Akif Bey.
Aşkım kurban olurum.
Yıkıldık ya.
Ağladı. Defne altın sevmedi beni. Teşekkür ederiz teyzesi. Bu bizim ikinci bayramımız hep beraber. Kız neyi beğenmedin kız? Bileklik mi taktın? Değerli bir şey mi? Hiç böyle şakalardan hoşlanmam.
Yakından çektin mi?
Samet.
Bütün herkesin elini tek tek öpelim de bir de onlardan bir harçlık toplayalım. Anne olmanın en güzel yanı bu, biliyor musunuz? Aylık olarak kendi sirkülasyonu kendi sağlıyor. Kafan güzel herhalde. Sen buna öyle bir şey izin vermezsin bile. Ne yaptık biliyor musunuz? Şöyle dedik ki bir piknik yapmayalım mı?
Köye gelmişken bir pikniksiz
<laughs> Ya biz pikniksiz yapamıyoruz.
piknik yapacağız yani.
Ben aşağıya inmek istiyorum. Benimle birlikte gelsene.
Dur.
Top da getirdik biliyor musunuz? Top oynayacağız. Bir de sandalye getirdik. Sandalye kapmaca oynayacağız. Gel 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 gel. Şuranın güzelliğine bak. Çok güzel değil mi?
Ya işte etrafı da biraz temiz baksalar.
Ya işte ben diyorum bak, insan olmakla insan olmak arasında fark var. İnsan gibi yaşayın. Hayvanlığın lüzumu yok ya. Gerçekten buraları bir daha biz kullanıyoruz. Bizim çocuklarımıza kalacak buralar. Ne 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 ne. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar.
Kalkın çocuklar.
Videoyu beğenin. Altına da yorum yazın. İyi ya da kötü. Benim için ne yazarsanız yazın. Bu çok kıymetli bir şey. Hepinizi
Şimdi sana bir ateş yakacağım. Fena bir şey olacak.
ederim. Hemen size kızımı göstereyim. Bakayım benim kızım nerede?
Senin kızın şu an suda yüzüyor.
Ya çok güzel. Şurası daha güzelmiş. <gasps> Bak şimdi
Aysoş, ayağın kaydı gördüm. Düşüyordun az kalsın.
sesin güzelliğine bakar mısınız?
Çocuğum gümbürtüp gidecekti suya. Artık ileriden kim kapacaksa çocuğumu. Vahşi balıklara yem olacaktı.
Göster kombinini. Aman Allah'ım çok güzel oldu. Oha bayram Defne hiç çime basmadı. Bugün onu çime bastırsak ya heyecanla. 1, 2, 3. Sevdin mi anneciğim? <laughs> Aa! Defneciğim sen ileride bu videoları izleyeceksin, diyeceksin ki anne beni nasıl oraya koydun anne? Bayram şu anda karpuzu klasik bir hareket olarak şey yapmaya çalışıyor. Ateşi sen yakacaktın, yine başkalarına kitlemişsin.
Bak bak nasıl yaktım.
Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Yoruldum ama ha ateş yakarken.
Lan kim ne yaptı Defne'nin tarçınına?
Oradan düştü külün üstüne.
Allah sizi.
Ne Allah bizi.
Tam orada kal. Otağını oradan bir yere ayırma. Ya hoppa. Ben okulda voleybol takımındaydım ha.
O ne be?
Ben okulda voleybol takımındaydım. Bayağı iyiydim. 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 17, 18.
Öyle bir sayma var mı ya?
Gördün mü? 23 tane sektirdim. Tipe bak ya. <laughs> Görüyorsunuz bizim erkeklerimiz otururken kadınlarımız her daim çilekeş, çalışan kadınlarımız böyle. Piknik senin için eğlenceli geçiyor mu? Erik dalı gevrektir. <laughs> Arkadaşlarımızı zor ikna ettik ve şimdi onlarla birlikte bir sandalye kapmaca oynayacağız.
Öyle bir şey yok.
Her oturuyor baksana.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Vallahi kendimi saldım.
Tayfun abi oturdu bu arada.
Bu arada evet.
Tayfun abi oturdu bu arada.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hile kim yaptı hile?
Bu arada oturdu.
Abla.
Niye hile yaptın?
Oturdum zaten.
O zaman gel bir tur daha en baştan dönelim.
Ya, oturdu. Adam oturdu ya. Kimin popo değerse o kazanmış olur.
Bak bakmıyorum bile ha. Baksana hep sandalyeye giriyor, anladın mı? Böyle bir şey yok yani.
Gelmezsen oğlum.
Oturamadım ben.
Kızım. Şuna oturma kararı aldım. Yarı yolda onu değiştirdim.
Baksana ikisi de orada geziyor ya. Böyle bir şey yok.
Hayır, Zonguldak.
Ben sana da...
Evet, biri daha kaybetti. Kıran kırana bir mücadele var arkadaşlar. Kazanacağına emin misin?
Ben her zaman eminim kendimden, anladın mı? Sıkıntı yok yani.
Ben oynamıyorum. Bana ne?
Çok basit bir oyun lan bu. Kur'an çarpsın böyle bir şey olamaz, anladın mı yani?
Bana ne? Ben oynamıyorum. Bana ben oynamıyorum.
Hepsini tekte eliyorum. Nasıl genişten alıyorum görüyor musun? Bunu değil, anladın mı yani?
Kaybedeceksin ama.
<laughs> Yemezler oğlum.
Oo!
Ama bir şey diyeceğim. Hiç yani benim kazanmama müsaade ettiğin için ben size teşekkür ederim.
Kanka niye biliyor musun? Hayır. Müsaade etmedim bak.
Ben tamam lütfen.
Müsaade etmedim.
Aa!
Ben anlamadım. Ben dedim ki bir turda dönerim sonra kapatır sandım.
İyi, bravo. Çak, kazandın.
Tebrik ederim.
Aferin sana.
Abi.
Bayram mübarek olsun.
Senin de var mı böyle abi?
Arkadaşlık kazanamadım maalesef.
Hayatımda oynadığım en kolay oyundu. Ya biz LoL oynuyoruz.
Olmadı ya.
Bunlar bize çeker mi ya?
Ya sen hemen kaybettin aşkım. Senin sonuna kadar savaşman lazım.
Şöyle bilerek çıktım ben. Arkadaşlar oynatın biraz dedim.
Şu anda devreye gidiyoruz hep beraber. Kardeşimi bırakacağım. Bayramla birlikte. <laughs> Bayramla birlikte devreye gitmeye karar verdik. Allah nasip ederse Luna Park'tan birkaç görüntü atarız buraya. Azıcık eğleneceğiz ya. Çocuğu da Defne'yi de anneme sattık. Allah dikkat et kocacığım. Virajdayız valla. Cama sümük gibi <laughs> yapışabilirim.
Arkaya geç arkaya.
Bizim buraların yollarını göstereceğim. Çok keyifli yollarımız var. Ama sorun şu, maşallah gerçekten çok güzel. Çok virajlı olduğu için benim gözümden gördüğünüz gibi göremeyeceksiniz. Ama şöyle yine de küçücük bir görün. Bu da benim kocamın araba kullanışı. Çok güzel kullan. <laughs> Şuradan çıkıyor muyum kız? Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Luna Park'a geldik. Haydi gidelim.
Hangisine bineceksin?
Nünnere nünnere nünnere.
Gel bindireyim hadi.
Ben çok korkuyorum. Ben buna iki tane falan bineyim.
Sen mi biniyorsun?
Şöyle 360 derece dönen bir şey var.
Al.
Şimdi boğazlarım ağrıdı. Ben buna bineceğim.
Al iki tane bilet var.
Bizi Bayroş çekecek. Çekersin değil mi?
Çekerim çekerim, ben binmem.
Burada hiç bağırmadım çünkü hiç korkmadım.
Nasıl değildi ya?
Sen beni buradan izle.
Tamam.
Geliyorum. Düşecektim kız. <laughs> Bayram vurma. Ah, ben çok iyi arabayı kullanırım.
Gel.
Aramıza biri girmesin.
Lastik yaka yaka gidiyor.
Peşime takıl, sana bir yer göstereceğim. Gel peşimden gel. Şşt, hangi yere gidiyorsun?
Bak şimdi seni oraya park ettireceğim.
Hayır yapma. <laughs> Bayram geri geri gitmeyi buldum. <laughs>